Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir T bir serisiyle karşınızdayım. Bu maçı analiz etmemdeki en büyük faktörlerden bir tanesi, fark derken faktöre çevirdim. Faktörlerden bir tanesi Faker'ın L C K kariyeri ya da LoL kariyerindeki ilk Hwei maçı. Hwei oynuyor. Bakalım neler yapacak bu maçta, onu merak ediyoruz. Smolder, Zeri ve Twisted Fate. Bu arada Smolder da artık Pro Arena'da oynanıyor. Ashe, Aatrox, Orianna. İlk seçim Senna'ya tercihi geldi. Senna'yı görür görmez Nautilus artı bakalım ne gelecek burada. Taliyah'ı direkt olarak aldılar. Ya burada Taliyah, yani nasıl söyleyeyim, her zaman orta koridorda özellikle Orianna yokken bence. Çünkü Orianna gerçekten Taliyah'a zor anlar yaşatabiliyor. Çünkü niye? Taliyah'ın E yeteneği hiçbir işe yaramıyor Orianna'ya karşı. O yüzden de hani Azir'dir, LeBlanc'tır, bunlar gerçekten aslında Taliyah'a karşı problem yaratan şampiyonlar. Ve Senna'nın yanına Nautilus'u görür görmez bir Tahm Kench geldi. Senna yanında eğer rakipte böyle bir engage, Vi gibi, Nautilus gibi tek hedefe atılan ultiler olduğu sürece Tahm Kench inanılmaz güzel bir şampiyon oluyor arkadaşlar. Ve belki de Orianna'nın bir başka versiyonu Hwei'yi tercih ediliyor burada Taliyah'a karşı. Bana sorarsanız Taliyah'a karşı Hwei hiç de fena gözükmüyor. Dediğim gibi aslında Orianna mantığıyla herhangi bir şekilde E yeteneği çok da işe yaramıyor Hwei'ye karşı. Tabii ki W'sunu tutturursa orası ayrı. O başka bir konuya giriyor. Bakalım burada Senna Tahm Kench'e karşı Nautilus varken ne alacaklar derken oradan da bir Varus tercihi geliyor. Gnar yasaklaması geldi. Şimdi buradaki Gnar yasaklaması üst koridora bir K'Sante mi gelecek acaba diye düşündürmüyor değil. Aatrox yok. Gnar yok. Ki Aatrox'u zaten ilk üç yasaklamadan yasaklıyorlar. Bu da aslında Zeus'un Aatrox'unun ne kadar iyi olduğunu gösteriyor. Ben burada bir K'Sante görüyorum. Udyr'ı yasakladılar. Udyr da aynı şekilde L C K tarafında ne kadar bizim ülkemizde çok oynanmasa da ya da Avrupa'da L C K'de çokça tercih ediliyor. Udyr yasaklaması geldi. Acaba mesela burada K'Sante'yi neyle counter'lar Zeus? Onu da merak etmiyor değilim. Ya da belki de K'Sante'yi de yasaklayıp rakibi tamamen hani tanktan uzaklaştıracak derken bir de Rumble yasaklaması geldi. Burası kesin K'Sante ya. Vallahi K'Sante ya. Benim aklıma şu an Gwen var, tamam. Hani Gwen falan aldığı zaman ama hasar konusunda problem yaşayabilirler bu sefer derken bir Viego yasaklaması geldi. Taliyah, Nautilus, Varus böyle bir tek atma potansiyelli şampiyonlara karşı da Viego yasaklaması mesela biz unutmuşuz. İyi bir yasaklama geldi bana sorarsanız. Bel'Veth orman mı geliyor? Nocturne çok kötü. Nocturne alma. Vi de çok kötü. Bak Vi burada mesela ben hiç beğenmiyorum. Ne dedik? Zaten dedik Vi'dir bilmem nedir falan. Sıkıntı dedik Tahm Kench'e karşı. Burada rakip K'Sante'yi almayınca hemen bir K'Sante'yi gösteriyor T bir tarafı. Oradan bir Jarvan'a döndürdüler. Bu arada Jarvan efsane duruyor şu an buraya. Çünkü Taliyah, Nautilus, çoğu zaman Vi, Hiçbiri çıkamıyor ultiden ama K'Sante'yi burada T bir alıyor. Ya bana sorarsanız burada N S tarafı Dındın daha doğrusu korktuğu için almadı. Yani K'Sante'yi, başka hiçbir sebebi yok. Yani adam mesela bak şu an şöyle düşünün. Mavi taraf bu K'Sante'yi kör alınıyorsa kırmızı taraf niye alamıyor abi? Tamam, counterlamak istiyorsun ama K'Sante maalesef counterlanabilecek öyle ooo tamam bu şampiyonu aldım yok ettim denilecek bir şampiyon değil bence. Burada Nocturne'ü kendileri alıyor. Jarvan'dan vazgeçti T bir tarafı. Bence Nocturne de fena değil ama Jarvan genel olarak daha iyi olabilirdi. Hasar tarafı problemli olabilir belki diye Nocturne almış olabilir. Bir de Senna, Hwei, bunların ikisini hesaba katınca aslında Nocturne güçlü oluyor. Niye? Nocturne'ün fear attığı, korkuttuğu kişiye Hwei'yi rahatlıkla yeteneğini tutturabiliyor. Senna ultisi gidiyor, Nocturne'e biraz kalkan, arkadan can falan veriyor. Bunlar güzel şeyler. Bir Poppy tercihi geldi. Yani mesela ben Poppy'yi hiç beğenmedim burada. Gram beğenmedim. Yine tekrarlıyorum. Eğer K'Sante'ye karşı Poppy alacaksan orada dörtten V değil K'Sante alacaksın. Gerekirse adam da Gwen alacak abi. Yapacak bir şey yok. Ben beğenmedim. Bakalım maç içerisinde Poppy neler yapacak? Gerçekten merak ediyorum. Faker V ile neler yapacak? Onu da merak ediyoruz. Geçelim maçımıza. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, maçımız başladı. Birinci seviyede Faker şöyle e, güzel bir takas kazandı şimdiden. Bu arada Air girmiş. Normalde sihirli yıldız çok fazla görüyoruz Hwei'ye. Ama burada bir e, Air'i tercihi görüyoruz Faker'dan. Çok fazla takas gelecek gibi duruyor. Ründen Peksimet girmiş miydi? Ona çok bakamadım ama. Evet, Faker'dan yine güzel bir dürtme geldi orada. Faker biraz daha çok Taliyah'a attı yeteneklerini. Taliyah koridoru ittirmeye odaklandı. Burada bu tercihler çokça yapılıyor. Mesela atıyorum bu diğer koridorlarla da alakalı. Mesela atıyorum Varus Tahm Kench, Varus Nautilus demiştir ki abi işte koridorunu ittir veya V demiştir ki abi ittir, şöyle yapacağız böyle yapacağız. Oyun planına göre bazen oyuncular ittirebileceği koridoru bile ittirmeyebiliyor. Oyun planına göre mesela bazen üst koridoru ittirecek oluyorsunuz ama ittirmiyorsunuz. Niye? İşte takım arkadaşınız üç seviye baskın atıyordur. Tabii ki bu profesyonel arenada çokça yapılabilecek bir şey değil. Adam onu ayıkıyor. Yani ulan diyor bu adam bana niye bıraktı puşu? Burada bir bit yeniği var diyor. O ayrı konu. Ama dediğim gibi bu tarz şeyler denenebiliyor ya da yapılabiliyor. Kardeşlerim buraya kadar izlemişsin. Bir beğeni. Gözünü seveyim. <laughs> Bu arada Poppy K'Sante eşleşmesinde şu an iyi bir iş çıkartıyor Poppy ama şimdi buradaki mevzu Poppy'nin K'Sante'yi ezmesi falan değil. Size onu açıklayayım. Şimdi Poppy diyelim ki on milyon öne geçti K'Sante'ye karşı. Gwen'le on milyon öne geçtiğinde oyunun geç aşamasında çok büyük iş yapacağın için kazanan sen olabiliyorsun. Ama burada Poppy ile K'Sante geç oyunda hangisini istersiniz? Şimdi Poppy öyle çok rakibi bozan da bir şampiyon değil şu an baktığınız zaman. Aslında olay o. Yani yoksa çok bozduğu şampiyonlar olsa o zaman Poppy'yi eyvallah iyi diyebiliriz. Bu arada dün yaptı. Oo, Faker sıçrayla üstüne gitti Taliyah'ın. Bakalım öldürebilecek mi? Son yeteneği tutarsa öldürebilir Faker.
Birebir de skor alıyor Hwei ile. Gayet güzel bir oyun Faker'dan ve koridoru bırakıp hemen üste dönüyor. Bu mesela acayip güzel bir üste dönüş. Rakibinin sıçrası yok. Kendi sıçrası da yok. Yalnız Oğuk nasıl tuttu oraya? Düşebilir Gumayushi. Hatta düştü. Oy Keria. İşte şimdi Tahm Kench'ten nasıl kasacaksın kardeşim? Flash Q gelir mi? Onu da atmıyor. Tahm Kench'in de bu kanserliği her zaman mevcut biliyorsunuz. Acayip sinir bozucu bir şampiyon olabiliyor. Son anda Gumayushi oradan kaçmayı başardı. Bu tarz takaslar eğer ki Gumayushi yani Senna tarafı bir şekilde oradan kurtulabilirse kazançlı çıkan her zaman Senna Tahm Kench oluyor. Neden? Çünkü Senna yavaş yavaş kendi canını doldurabilen bir şampiyon. O yüzden de bakın şu an mesela can havuzu ne kadar yarıya gelmiş, hatta yarıdan daha fazla. Ama Varus'a baktığımızda canı çok az ve burada minyon kaybedecekler. Aslında Enes tarafı şöyle bir şey yapmış oldu. Takas yaptılar. Hatta takası da kazandılar. Sıçrasını, şifasını aldılar ama kaybettiler. Niye? Çünkü Senna oradan kaçtığı an maalesef sıkıntı olmuş oluyor. Öldüremeyeceğiniz takaslar genelde kötüdür Senna'ya karşı, haberiniz olsun. Bu arada üst koridorda harbi Poppy iyi iş çıkartıyor. Evet, Faker'ın birebir e, skorunu göreceğiz şimdi. Burada Q yeteneğini atar atmaz rakibin üstüne koşuyor. W ya da bir sıçra atıyor. Çok güzel orada yeteneğini tutturdu. Hop, Q'su da geldi. Hemen skoru almayı başarıyor burada Faker. Orada üste dönüşü bence harikaydı dediğim gibi. Çünkü kendi sıçrası yok, rakibinin de yok. Hem kendisini safe, yani daha güvenli bir bölgede tutmuş oluyor. Yalnız Tahm Kench'ten orta koridora bir ışınlan geldi. Burada ışınlanla oynuyor Keria ve Ejder'e doğru ilerliyorlar. Üst taraftan girmek istedikleri için, normalde alt koridora da atabilir. Aynı taraftan girmek istedikleri için böyle bir şey yapıyorlar. Sıçrası olmadığını biliyorlar Taliyah'ın. Ona girdiler. Keria'yı öldürme ihtimalleri olmadığını biliyor Keria. Ve Keria'ya baksanıza şu an. Ya bildiğiniz dilliyor herkesi. Böyle yalayıp yuttu resmen rakibi. Nautilus'u da yakalayabilecekler mi? Sıçrasını almayı başardılar onun da. Keria yani bu ölümsüzlüğüne devam ediyor. İşte Tahm Kench'in böyle tank şampiyonlara karşı, engage şampiyonlarına karşı böyle saçma bir olayı var. Özellikle erken aşamalarda. Şu an herhangi bir şekilde Varus ve Nautilus'un o Tahm Kench'i öldürmesi inanılmaz uzun sürer. Öldüremezler zaten. O yüzden Senna'yı hedeflemeleri lazım. Şimdi Tahm Kench'te Senna öyle bir ikili oluyor ki Tahm Kench'i öldürmen lazım. Öldüremiyorsun. Çünkü o hasarın yeterli olmuyor o tank kasışa. Nişancı taraftaki şampiyonlar çünkü tanklara karşı erken oyunda güçlü değil. Dominik falan eşyalarını öpmesi lazım. Öldüremiyorsun. Diyorsun ki lan ben Senna'yı öldüreyim. Senna menzilinden dolayı yetişemiyorsun. Hadi diyelim yetiştin. Adam ham yapı var. Ham yapı kullanıp kurtarıyor takım arkadaşını. Yani acayip saçma bir döngü gerçekten.
Ee, burada savaşı tekrar görüyoruz. Bakın sıçrası olmayan şampiyona ne kadar güzel bir engage. Gerçekten işte bak bunları değerlendirebiliyor olmak iyi takım olmak demek aslında. Gerçekten söylüyorum. Ee, üst koridorda bir bir ve bir var yalnız. Oy, tutturdu orada Zeus. Yalnız Q'sunu yerse Poppy'nin öldürebilir. Ee, Poppy aynen öyle oldu derken Poppy birebir de Zeus öldürmeyi başarıyor ama Oner arka taraftan ulti ile geldi. Skoru aldı ve koridoru ittirecek. Bana sorarsanız T bir için inanılmaz worth bir olay bu. Günün sonunda Poppy tercihi demek ki hani K'Sante'yi yendiğini evet biliyoruz ama düşündüğümüzden daha iyi oynadı Dındın burada. Birebir skor her zaman iyidir. Ama günün sonunda oyunun geç aşamasında, orta oyunda K'Sante saçmalamaya başlar diye düşünüyoruz en azından. Neyse, burada Oner çok öne geçti şu an. Hem koridoru ittirdi hem skoru aldı. Yani Nocturne şampiyonunun öne geçmesi gereken şekilde öne geçti diyebiliriz. Yani Nocturne genelde önde oynamayı sever. Çünkü önde oynadığı zaman istediği yerlere ulti atıp istediği şekilde oyun yapabiliyor. Ya da tek yakaladığı zaman birisini öldürebilecek konumda olması çok değerli. O yüzden burada Nocturne'un skorları alması önemli. Sonuçta bu adam Zaraki dayı değil. Hani dayı olsa skoru bırakmak saçma olabilir. Ama adam Oner. Evet, Faker'ın burada sıçrasına üç beş saniye var galiba. Şu an ben göremiyorum. Yalnız V'ye ultisini attı. V'yi öldürmeyi başardı. Ama burada e, düşmekten kurtulamadı Faker. Kötünün iyisi yine. Normalde Nautilus Taliyah V baskınından ölmeden, yani ölmeden çıkmadı gerçi orası ayrı ama birebir çıkmak bence kesinlikle çok iyi. Burada son anda duvara vurmuş Zeus'u. Garip bir bir ve bir gerçekten. Burada seviye atlaması biraz şanssızlık olmuş gibi düşünüyorum ben. Bak seviye atlamamış olsa belki orada ölmüştü. Ve burada sıçrasını atıp Q'nun e, kalanına Oner orayı izliyor. altıncı seviye oldu. Bakın bir kurtçuk alıp hemen ultisinin range'ine de baktı. Ultiyi attı. Skoru aldı. Güzel oyun. Faker'a yapılan baskını görüyoruz. Burada Taliyah tabi ulti atınca kulenin arkasına gitti. Yani kule tarafına gittiği için, Faker'ın arkasına düştüğü için burada kulenin menzilinde kalmış oluyor. Alt koridorda Gumayushi'nin yükünü gördüğüm anda sizlere söyleyeceğim. Ee, oo, Poppy yalnız burada düşebilir mi? Yok, Zeus öyle ufaktan dürttü. Ufaktan da bir minyon kaçırdı sanki derken Oner V'yi yakalamayı başarıyor. Q'sunun da önüne geçmeyi başardı ve Faker da gelince skor Faker'da kalıyor. Şu an Oner'le Faker oyuna resmen damgasını vurmuş. Yani vurmuş durumda. Keria da çok önemli bir eşyasını aldı. Yani donmuş yüreğin alt eşyası. Bir şey, baş gardiyanın zırhı mı ne? Acayip saçma bir item. Çok O P olduğunu düşünüyorum. Fiziksel hasar şampiyonlara karşı. Bir tank için olmazsa olmaz eşya bana sorarsanız. Oradan da bir yük aldı Gumayushi. Bu arada şu an Keria minyon sayısında Varus'u geçmiş durumda. Bu işte çok büyük bir problem. Yani eğer siz Senna Tahm Kench'e karşı koridor aşamasında minyonda öne geçemiyorsanız, bir şekilde tecrübe puanı Plaka alamıyorsanız, ki bunlar zor şeyler bu arada. Bunları alamıyorsanız maalesef bu şampiyonu yasaklamak zorundasınız. Faker'a acayip güzel bir baskın geldi. Yani sıçra atamadı. Belli bir noktada öyle güzel baskın attılar ki sıçra atsa dahi hiçbir şey değişmezdi. Öyle bir pozisyona soktular Faker'ı. Harika oyun burada gerçekten. B'den baksanız abi. Şu an otuz dokuz yükü var arkadaşlar senin. Evet, Oner alt koridora geliyor ama V de bunun farkında. Şimdi Tahm Kench kulenin menzilinde kaldığı için bir de dediler ama sıçrasını attı. Faker. Faker birebir de düşüyormuş burada Taliyah'a. Oo, Faker'dan büyük hata. Oner'in ultisi var bu arada. Geçen anlattığım videoda olay tam böyle ormanın ortasında bekliyor. Hangi tarafa lazımsa o tarafa ulti atacak. Herhangi bir sıkıntı olmadığı için taraflar dağıldı orada. Bu arada eşyasını bitirmiş şu an Zeus. E, çünkü Dındın Ninja Tabisini almış. Ninja Tabi aldığı için ilk eşyasını biraz geciktirmiş bu. Gün ateşi biten bir Zeus var şu an oyunda. Gün ateşi de aslında büyük avantaj ama hala e, çok da kapışmıyorlar. Kapışmak istemiyor sanırım Zeus. Baksanıza. <laughs> Aha. E, belli bir saniye, belli bir dakikadan sonra zaten birbirlerini öldürme ihtimalleri kalmayacak. O yüzden çok da önemli değil. Şu an ne yaptıkları. Minyon sayısında zaten gördüğünüz gibi tamamen eşitler. üç beş minyona bakmanın hiçbir anlamı yok üst koridorda. Orta koridorda bu arada Taliyah. Ya bu yeni dönemde şeyi çok fazla yapıyorlar. Bu tanrıçanın gözyaşını bir tık geç alıp hani direkt böyle baş melek asasını yapıp hani Seraf, Seraf'a gitmeye çalışıyorlar. Hani yükleri tamamlanmamış olsa bile bunu alıyorlar. Ben şeyi merak ediyorum, hani bundan sonraki eşya dizimi ne olacak? Çünkü Luden'de aldığın zaman bu eşya ile beraber çok fazla mana eşyası oluyor ve gereksiz oluyor. E, o yüzden büyük bir ihtimalle Luden almayacak. Bu, bu böyle kalacak. Bana sorarsanız daha mantıklı çünkü Luden çok kötü bir eşya şu an. Oo, Tahm Kench'in olmadığı bir yerde Gumayushi'yi yakaladıkları için direkt olarak düşürüyorlar. Oner arka tarafta Varus'u öldürmeye çalışıyor ama Nautilus onu korudu derken Keria da Oner'i korudu. Çok büyük bir kalkanla çıktı oradan. Nautilus'tan harika ulti orada. Tüm T bir oyuncularını öldürmeyi başarıyor Enes tarafı ve inanılmaz kolay bir şekilde hiç zorlanmadan Nautilus'tan da çok güzel oyun. Gerçekten çok güzel oyun. Bu arada Faker da bitirdi o eşyayı. Oy, T bir kaybedecek mi yoksa? Bir anda acayip kötü bir pozisyona girdiler. Ya orada Gumayushi Tahm Kench'i yokken öyle agresif bir şekilde oynamamalı. Bak pozisyonu izleyelim. Burada totem atmaya gidiyor. Tamam eyvallah, iyi bir düşünce. Ama günün sonunda hani orada kimsenin olup olmadığını bilmiyorsunuz. Tamamen bir bak. Nautilus burada çok iyi tutuyor Oner'i. Sonra Tahm Kench'e gidiyor. Orası da iyi oynuyor. Sonra ultiye bak. Flash atıyor bir de hızlı gitsin diye ultisi. Harika oyun. Ve burada Taliyah üst koridora gitmiş. Burada sanırım K'Sante'yi öldürmeyi başaracaklar. Duvara da vuruyor. Enes tarafı neler yapıyor? T bir yedi bir skordan gerçekten çok kötü bir duruma geldi. Yani yedi bir skor derken genel ligdeki skorları yedi bir. Rakibi iki altı gördüğünüz gibi. Gumayushi yine yakalandı. Gumayushi yine öldürüyorlar. Keria da içeri girdi. Keria'yı da öldürecekler.
T bir, T bir, T bir. Eyvah eyvah. Oner geldi yalnız Keria o kadar tank ki gerçekten burada ay V Q tutsa orada Tahm Kench düşmüştü. Yani T bir kendisini çok kötü pozisyona soktu açıkçası derken burada Oner Taliyah'a ultisini kullanıp işte bak iyi kötü, yani iyi takım versus kötü takım böyle gerçekten belli oluyor. Mesela şu an öne geçmiş taraf T bir olsa bu Taliyah bu hataları yapmayabilir. Tamam eyvallah, T bir bu maçta çok hata yaptı ama hani nadir yapılıyor. Şimdi burada Taliyah'ın bu yaptığı büyük bir ihtimalle açsak N S maçlarını izlesek çoğu maçta böyle garip şeyler yapıyordur. Be, bir benzeri burada Tahm Kench'in geleceğini düşünmemesi. Hatta Nautilus burada düşmüş bile olabilir. Ee, çünkü aynen Keria yiyecek onu. Attı oraya. Aynen düşmüş. Mesela gördünüz mü? İki tane bak o kadar güzel savaşlar yapıp sonrasında böyle oynamaları işte aslında tam anlamıyla bir problemin göstergesi yani. Sen o kadar iyi oynamışsın abi. Sakin oyna. Yavaş oyna. Hayatına devam et. Faker'dan da bu işinden geldi. Yalnız burada Varus'un sıçrasını aldılar. Bir orta koridoru ittiriyor. Orayı da Oner tutacak. Herhangi bir şey kaybetmeyecek taraflar. Yani şundan bahsediyorum. Mesela Gen.G'ye karşı T bir bu hataları yapsa Gen.G T bire geri döndürmez. Anladın mı? Yani Gen.G'ye karşı yaparsan, hatta şu an K T'ye falan da yapsan döndürmez. Ama burada hani N S tarafı bu öne geçtiği zaman işte bunu kullanamamakta gerçekten var yani. Kullanamayan takımlar var, görüyorsunuz. Bir anda alt koridorda tamamen gereksiz bir skor veriliş. İşte bu tarz takımlar çok iyi takımlara karşı öne geçtiği zaman şu düşünce oluyor. Ben hani ben de rookie takımla çok çalıştığım için, daha böyle ilk senesi olan dört beş oyuncuyla mevsim geçirdiğimiz için mesela o zamanlar Supermassive'in işte çok önemli Wolf'lü kadrosunu falan yendiğimizde oyuncular onlara karşı garip gözle bakıyor. Niye? Çünkü düşünsenize LoL oynuyorsunuz. Daha ilk seneniz, daha ilk maçınız, hatta Kituruken diye oyuncumuz vardı. Daha ilk maçında Wolf'e kadar karşı oynuyor adam. Veya Stomage'e karşı oynuyor o zamanlar. Adam bir heyecan. Öne geçtiği zaman hadi şunu da yapalım, hadi bunu da yapalım diyerek bir şekilde o heyecanlarına yenik düşüyor insanlar. O Nautilus'un da bence düştüğü şey tamamen o. Bu üç sene oynayınca geçecek bir şey değil. Yalnız burada Keria yakalandı. Ama Keria doğru hedef mi belli değil. Oy, Poppy de girdi oraya. Oner arka tarafa çok iyi gitti ama W'sunu çok güzel kullanıyor. Poppy de ultisini attı orada güzel bir şekilde. Bakalım Zeus güzel yakalayabilecek mi orada rakibini? Çok güzel Poppy'yi arka tarafa atmayı başarıyor ve oradan Poppy çıkamaz. Keria da arka tarafa şöyle bir hani orada alan koruması, beyler hani rahat olun ben buradayım, gelemezler gibi bir ulti. altmış dokuz yükü var arkadaşlar Senna'nın. Taliyah burada yokken yine mesela N S tarafı aslında hasarın gerçekten tamam Varus hasar konusunda iyi vesaire, mahvolmuşu da var. Tankları öldürebiliyor ama günün sonunda şöyle bir şey var. Yalnız Keria burada Varus'u yakaladı. Sıçrası yok Varus'un. Keria onu öldürebilir. Ham yapı da kullandı orada. Varus'u içeriye atacak şimdi. Varus takım arkadaşlarının içinde. Keria hala ölmeden oynamaya devam ediyor.
Taliyah'ı yakaladılar. Taliyah sıçra attı. Maalesef W'sunu tutturamadı. Keria hala ölmedi. Çok iğrenç bir şampiyonsun sen. Gerçekten. Poppy doğdu. Işınlan attı buraya. <laughs> Yani o kadar uzun süren bir sekans görüyoruz. Ve bunların hepsi olurken K'Sante yan koridoru ittirmiş. Mis gibi hayatına devam ediyor. yedi üçe geldi Faker. Ne dedik? Yalandan Faker sağdan soldan çok uzak menzillerden çok güzel hasarlar vuruyor. Faker o kadar uzaklardan hasar vuruyor ki Senna ile beraber ön tarafı öldürmek zorunda N S tarafı. Niye? Şöyle düşünün. Hwei'yi yakalayabilir misin abi kolay kolay? Nautilus ultisi attın diyelim. E at. Adamda Tahm Kench var. Senna'ya attın, Tahm Kench var. Bu disengage, yani savaşı iptal etme konusunda okeyiz. Diyeceksiniz ki abi Nautilus Senna'ya atsın, Faker'a da işte V ulti atsın. Abi her zaman o menzilde olmuyorsun. Burada bir anlaşalım. O menzili denk getirmek bile kolay değil. Şimdi Senna ve Hwei o kadar destekleyici şampiyonlar ki aslında. Yani desteklerken Hwei hasar konusunda çok iyi bir destek. Senna hem hasar hem kalkan hem can basıyor falan. Yani o yüzden gerçekten kompozisyon anlamında T bir'in kompozisyonu çok sıkıntı bir kompozisyon rakibe göre. Çünkü Tahm Kench falan bu seviyeye geldiği için. Normalde biz çok fazla gördük Senna Tahm Kench, Tahm Kench'in dayanıklı olmadığı maçlar. Ama şu an bu maç onlardan biri değil. Yani aslında sol tarafta iki tane çok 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 iyi tank, bir tane araya giren, arayı karıştıran hasar, fiziksel hasar ve iki tane de çok uzak menzilli şampiyon mevcut. Şimdi diyeceksiniz ki abi Vi ve Nautilus'la bile öldüremiyorlarsa bu şampiyonları nasıl öldürecekler? Arkadaşlar zaten kompozisyon farklılıkları da maalesef bu tarz durumlarda çıkıyor. Yani burada kompozisyon olarak gerçekten T bir'in kompozisyonu ben çok beğendim. Ha, şöyle bir durum var. Yakalarsa N S tarafı bir kişiyi gerçekten iyi bir noktada ya da erken oyunda öne geçselerdi çalılara kafa atamayacaktı T bir. İster Tahm Kench ister K'Sante, kim olursa olsun. Eğer ki bir şekilde oyun içerisinde geriye düşmeyip e, ya da o üstünlüklerini ufak tefek sekanslar oluyor. Ejder'de dört kill falan aldılar. Oraları düzgün kullanmış olsalar mesela böyle pozisyonlarda buraya rahat rahat gelemezler. Geldiği gibi çöker N S tarafı onlara. Ama maalesef şu an oyun eşit olduğu için, ki bence eşit değil kompozisyondan dolayı, e, öyle bir durumda olduğu için T bir tarafı çok daha rahat oynuyor. Yalnız burada bir savaş dönecek gibi duruyor. Poppy'nin ışınlanı yok. K'Sante'nin ışınlanı var. Onu hatırlatalım. E, Senna yüklerini almaya devam ediyor ve bak öyle bir pozisyonda ki N S tarafı. Diyelim ki maç uzadı. Burada Varus'un letal tempolu, ölümcül tempolu girmesi bence güzel bir durum.
Koridor aşaması için çok iyi olmasa da oyunun uzadığı zamanlarda bu, bu letal tempolu Varus Tahm Kench K'Sante varken daha iyi. Ama işte bu sefer koridor aşamasından fedakarlık yapmış oluyorsunuz vesaire, öyle durumlar mevcut. Merak ediyorum. Ya oyun çok uzadığında Senna çok saçma bir şey kazanıyor. K'Sante zaten ayrı bir boyut. Hwei'den bahsetmeye gerek yok falan. Yani ben günün sonunda N S tarafının maçta çok sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. Ki o sıkıntılar yavaş yavaş gelmeye başladı zaten. Karabaltası da bitti Oner'in. Oner de şu an gayet iyi bir durumda. Ya sadece işte Varus böyle çok uzayacak. Varus gerçekten o zaman can yakabilir. Ama bu sefer de ne oluyor işte? Arındırı yok Varus'un mesela. Oner uçtu diyelim ona. Sadece korkutsa Hwei arkadan gelecek. Senna'nın ultileri gelecek falan. Orada büyük ihtimal Varus'u bir şekilde aradan çıkartabilecek de kompozisyonu var. Yani öve öve bitiremedim kompozisyonu, evet. Ama gerçekten öyle abi. Şimdi bunu yenecek kompozisyon tabii ki var abi. Üst koridora Poppy değil, sallıyorum Gwen alıyorsun. Alt koridorda biraz üstünlüğünü sağlıyorsun. Ya da işte Gwen değil fark etmez. İşte K'Sante'yi biraz daha zorlayacak bir şampiyon alıyorsun. Ama onların hepsini banladılar. Yani garip bir senaryo oldu açıkçası. Bu senaryoyu da Enes kendisi istedi aslında. Enes derken hep Enes gibi söylüyorum. Gerçi Enes zaten. <laughs> Bilmiyorum. Saçma bir olay oldu orada. Neyse bu arada e, M R gün ateşini almış Keria. Koridoru ittirmek için daha iyi. Bu arada Taliyah bayağı hızlı ittiriyor koridorları. Taliyah da bayağı iyi bir durumda yani. Şu an minyon konusunda çünkü Faker'ın bayağı bir önüne geçmiş. Baksanıza Tahm Kench'e. Ne kadar rahat bir oyun oynuyor. O Faker ışından attı. Işından mı attı lan burayı? Yo. Taliyah yukarıdaydı. Pardon, ben bir an Faker yukarıdaymış gibi düşündüm. Taliyah yukarı üst koridoru bayağı bir ittirdi. Bıraktı oraya. Yalnız V işte bak şu an V'nin yaşadığı şeyin aynısını T bir yaşaması gerekiyor normalde. Anladınız mı? Taliyah, Nautilus vesaire derken Gumayushi
Neler yapıyorsun?
orada skoru almayı başarıyor ultisiyle beraber. Bunun aynısını normalde T bir yaşaması lazım. Ama gördüğünüz gibi yaşamaları çok zor. Burada önemli bir detay var. Bakın Keria orta koridora geçti ve orta koridoru tutuyor. Burada hani minyon dalgası geldiğinde karşılamak için e, hani rakibe bu avantajı vermiyor. Faker burada Varus'u yakalamayı başardı. Oha! O ne oğlum? Faker tek kesti zaten. O nereden bir Zaraki dayı ultisi geldi. Yok bu arada Zaraki dayı değil hani. Orada ölmeyecekti zaten rakip. Bakın burada Senna'nın W'suna gelen bu sefer Faker'dan bir hasar. Yani acayip güzel ya şu an oyun T bir adına. Yine orada güzel bir kitle kontroller. Yine hasarlar. Poppy yerinden oynayamıyor resmen. Oğlum o ne? Ho Faker. Kaç saniye stun yedi lan adam?
O ne? Oha! Yalnız burada Faker'ı yakalamayı başarıyorlar. Ama Faker'a Seraph geliyor. Orada Taliyah'ı öldürmeyi başardı Faker. V şimdi içeriye atlayacak mı? Oyun bir anda Clone Fiesta oldu. Yani Zeus bildiğin hiçbir yere gelmeden e, oyun kazanıyor şu an. Faker'dan yine arkadan inanılmaz hasarlar ve burada T bir tarafı resmen yani ekranında bile, N S tarafının ekranında bile yokken sürekli her yerden bir hasar kaynağı geliyor. Bu bir problem. Bu arada seviye olarak da şu an Senna on ikinci seviyeye ulaşmış durumda. Bu da Varus'la aynı seviyede demek. Bu bir sıkıntı. Oo, Varus'u arka tarafa attı. Sıçrası gitmesi bile çok güzel bir durum T bir adına. Çünkü sıçrası olmayan bir Varus Nocturne ve Hwei'ye karşı oyun oynayamaz. Yalnız burayı izlerken arka tarafta Nocturne düştü. Varus onu öldürmeyi başarmış ama Faker ışınlanla gelip skor almayı başarıyor. on skora ulaştı Faker bu arada. İlk K'Sante maçında. Şimdi arka tarafta Senna'ya bir ulti attı ama maalesef Senna da orada gecenin kıyısı olduğu için ultiyi de yemiyor. Ki yeseydi de çok önemli değildi. Ben Gumayushi'nin yine yüklerini acayip merak ediyorum. Şu an Gumayushi için de güzel bir oyundur. O nereden biraz abartı ulti gelmiş. Önce ışı... Aa, o Senna ultisi erken gelseymiş öldürüyormuş. Abi Senna'ya bir tıklayın Allah aşkına. Reji yapmayın şöyle şeyler ya. on bir skor oldu bu arada Faker. Ne ara skor oldu oğlum? Ha, orada biz tekrarı izlediğimiz için on skor. Orada Varus'u öldürdü, on bir oldu, doğru. <laughs> Bizim de kafa gitti biraz, kusura bakmayın. Bu arada şu an K'Sante on yedi level. Şu an K'Sante savaşa geldiği anda mümkün değil ölmez. Yani gerçekten çok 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 uzun zamanını alır rakibin. Bu da zaten takım arkadaşları için yeterli. Hasar tablosuna baktığınız zaman Faker tepede yirmi iki bin yedi yüz hasar vurmuş. Bu arada Varus'la Taliyah da aslında iyi hasar vurmuş. Ama orada Senna'nın hasarı biraz fazla gibi geldi bana. Bu arada yedi level fark var Zeus'la <laughs> Nautilus arasında. Peter. Şu an Jak'Sho'ya doğru ilerliyor Tahm Kench. yüz yirmi iki yükü var Senna'nın. Oo. Eyvah eyvah abi. Yani bu <laughs> bilmiyorum ya. Ya düşünsenize şu an mesela oyunda hiçbir şey yapmasa T bir sürekli güçlenir. Yani YouTube'a içerik çekebilir şu an T bir. iki yüz yük bile yapar o Senna'yı. Çünkü ejderler zaten iki iki. Sadece ejder alsan on dakika uzayacak oyun. İkinci kuleyi almayı başarıyorlar burada Baron'la beraber. Alt koridorda da Tahm Kench tek başına koridor ittiriyor. Işınlanlı Tahm Kench'i burada kullanıyorlar ve Poppy'yi burada minyonlarla beraber yeniyor Tahm Kench. Çünkü Tahm Kench'in Poppy ile aynı eşyaları var neredeyse. Üst koridorda burada Senna çok uzaklardan hasarını vermeye devam ediyor. K'Sante de tahribini patlattı. Hasar yese bile hiç de önemli değil. Dediğim gibi Senna onu bir şekilde canını dolduracaktır. Çok da önemli bir durum değil. Baksanıza Tahm Kench Poppy'yi yeniyor oğlum. Destek Tahm Kench, üst koridor Poppy'yi yeniyor yan koridorda. <laughs> Abi kafayı yiyeceğim. Bu nasıl bir şampiyon? Bu nasıl bir ya? Senna Tahm Kench ikilisi çok bozuk abi ya. Vallahi çok bozuk. <laughs> Poppy sinirlenip Tahm Kench'i atıyor ama maalesef nafile. Yani ona karşı bir şey yapamazsınız. İşte Tahm Kench'in de burada tekrar gücünü görmüş oluyoruz. Ee, burada düşen bir Poppy daha, yan tarafta düşen bir Vi. on iki üç dokuzla Faker yirmi bir skorda pay sahibi. yirmi dört skorda bence çok iyi bir oran ve T bir bana sorarsanız çok iyi bir oyun oynamadılar. Draft acayip farklı bir, hani fark bir drafttı. Onu söyleyeyim, draftta söyledik zaten. K'Sante niye alınmıyor falan diye. Draft bence çok ayrı bir konu. Onun dışında işte burada Zeus'un farkı var. Zeus olduğu için adam K'Sante alsa Zeus counterlayacak diye korkuyor. Bir de N S tarafı bence e, üstünlüklerini doğru değerlendiremediler. O yüzden bu kadar erken T bir öne geçti. E, o üstünlükleri erken öndeki savaşlardan kazandıklarını doğru kullansalar belki de kazanabilirlerdi. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere. bir iki gün içerisinde de söz verdiğimiz gibi iki üç gün demiştik. Artık bir ikiye düşürdük. bir iki gün içerisinde düşük elo ile alakalı videomuz da kanalımızda olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.